Tutulma ve aynı zamanda 4 Aralık'taki hayatının belki sevgili yükselen koç, yani yükselen burca göre dinlemeleri gerekiyor sevgili izleyicilerimizin, dinleyicilerimizin. Odak noktası kendi alanını, kendi adaletini yaratmak üzere olacak. Uzun zamandır böyle yakın, kendi içerisindeki, kendi zihnindeki doğrularıyla başkalarının ona verdiği tavsiyeler üzerinde ikilemler olmuş olabilir. O yüzden artık kendi hayatına, kendi inançlarına, kendi yol haritasını çizmesiyle ilgili kararlar vermesi gerekecek. Bir akraba, bir aile desteği, bir kardeş desteği sevgili yükselen koçlar için iyi gelebilir. İletişim, telekomünikasyon, hani bir şeyleri çok uzakta aramamak gerekiyor. Kendinde çözmesi gerekiyor ve bu uyanışı yaşayacaklar. Kendi seçimlerini yapmak, kendi yol haritasını belirlemek adına bu tutulma sevgili koçlarda bir aydınlanma niteliğinde olacak.